Evet, Hüseyin Şahin 3. L parkını yapıyor. Çok güzel oğlum be, bravo. Şampiyon, bravo ya. Simetrik gidiyor. Ağır ağır gir, ağır ağır. Aheste aheste. Zevk alarak gir, zevk, zevk. O zevke var. Anlatabiliyor muyum? Aynen bu. O zevke varmazsak L parkın anlamı olmaz. Aferin, bravo ya. Devam et. Aferin şampiyon. Pekala, çok güzel. Peki çıkalım. Ben Dubai'de göreceğim aynı zamanda ha, söyleyeyim sana. Çok güzel be. Vallahi bravo. Kimin öğrencisi değil mi? Benim hocam kim diyorsun değil mi? Devam et. Ağır ağır çık, ağır ağır çık. Biraz ilerle. İleride sağda beni al. Biraz ilerle. Devam et. Devam et.